Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün burada üniversite tercihlerinizi gerçekleştireceğiz. Bu üniversite tercihlerinde ben size yardımcı olacağım. Ben Kemal Can Uysal. Üniversitelerin başarı sıralamalarına bakıp bize gelip gelmeme olasılıklarını değerlendiriyorum. Peki üniversite olarak düşündüğün bir üniversite, şehir var mı?
Şehir olarak İzmir'le Ankara var hocam.
Hı hı, İzmir ve Ankara. E, hem öğrenci dostu, yaşam olanağının, e, imkanlarının ucuz olduğu bir yer.
İzmir, Ankara olabilir, Eskişehir olabilir.
Hı hı. E, peki hemşirelik dışında aklında başka bir bölüm? Olabildiğince erken bir süreçte listelerimizi e, Ö S Y M'nin aday işlemleri sisteminden geçelim. Şimdi eczacılık için bakıyorum, e, sıralamasından aşağıya doğru olan kısımlarına verdi. Ve buradan aklımızda e, devlet üniversitesi mi, özel üniversite mi var mı? Bunları e, filtreleyebiliyoruz. Son giren öğrencisi kırk beş bin civarlarını bulabilir. Bundan dolayı bize bu üniversite Ankara'da, Ankara Üniversitesi gelin için bakacağız bölümlere. E, burada da hemşirelik bölümlerini filtreleyeceğiz. Buraya program adına hemşirelik yazıyorum. Bakalım. Eskişehir'de Osman Gazi Üniversitesi'nde dört yıllık hemşire bölümü var. Bu senede tahmini olarak yüz sekiz binlerde, yüz dokuz binlerde kapatabilme olasılığı var.
Ee, geçen sene istediğim sıralama olmadığı için mezuna bırakmıştım. ATABEM kurs merkezine geldim. Ee, geçen seneye göre daha iyi bir başarı sırası elde ettim. Öğretmenlerimin ve kursumun çok desteğini gördüm. Etütlere katıldım. Derslerde anlamadığım soruları hocalara sordum. Yardımcı oldular. Ee, belediyeye bu yüzden teşekkür ederim. Tercihimi yapmaya yine buraya geldim. Bu yıl hedefim psikoloji. Bu bir sene içerisinde rehber hocamla çalışma programları oluşturduk. Şimdi tekrardan onunla birlikte tercih yapacağız. Psikoloji bölümünü araştıracağız. Hani en iyi istediğim olanak nerede varsa o şehirleri, o bölümleri, üniversiteyi tercih etmeyi düşünüyorum.
ATABEM Kurs Merkezi'ne geçen sene geldim. Çok desteklerini gördüm. Burada rehber öğretmenlerimiz, öğretmenlerimiz sayesinde çok büyük destek görüyoruz. Ayrıca etüt derslerimiz de oluyor. Etütlerimize girebiliyoruz. Birebir özel ders gibi oluyor. Deneme sınavları sayesinde bu sene sınava daha rahat bir şekilde girdim. Her ay ya da haftalık olarak deneme sınavlarına giriyoruz. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü istiyorum. Tercih sürecinde de yine rehber öğretmenimiz gerekse diğer branş öğretmenlerimiz çok yardımcı oluyorlar.
Geldiniz. Ee, bu sene e, kursumuzda güzel bir eğitim öğretim dönemi geçirdik sizlerle birlikte.
Emeklerimizin karşılığını aldığımız bir dönem oldu.
Tercih döneminde de yine buradaydık. Ee, yine tercihimizi sizinle yapıyoruz.
Kıstasları burada gerçekleştirebiliyoruz. Ee, çeşitli puan türlerine bakabiliyoruz. Psikoloji. Psikoloji yazdığımızda e, bize en iyi başarı sıralamasından aşağıya doğru, en, en iyi başarı sıralamasından aşağıya olan e, sonuçları bize sağlamış oldu. Devlet üniversitelerine de bakalım mı? Belki gelebilme ihtimalinin olduğu şehirler vardır.
Evet hocam, nasıl
Ne kadar sürecek bilmiyorum ki, bazen içeri bile almıyorlar, olmuyor. Bazen ilçe yönetimi. İlçe yönetimi.
Yapıyorsun gene.
Yok abi, kamera.
Tecrübeden Biraz önce söylemiştiniz. Eksi dört. Eksi dört ile başlayacağız.